Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Çok değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'in tüm bereketlerini Allahu Teala üzerinize ihsan eylesin. İnşallah Teala bayram-ı şerife de huzurla kavuşmayı, huzurla bayram etmeyi, üzerimizdeki tüm musibetlerden kurtularak ahir geri kalan ömrümüzü ikmal etmeyi Rabbim cümlenize, cümlemize nasip ve müyesser kılsın inşallah. Kıymetli kardeşlerim, İnsanoğlunun dünya hayatındaki serüveninde hayatının her alanı bir imtihan vesilesidir. Dolayısıyla insan sosyal hayatın içerisinde, toplumun içerisinde, ailenin içerisinde ne kadar dikkatli yaşamak zorundaysa, helaller ve haramlar çizgisine riayet ederek yaşamak zorundaysa, aynı şekilde son yıllarda sosyal medya diye literatürümüze giren sanal alemde de aynı hassasiyetleri göstermek mecburiyetindedir. Çünkü o sanal alem dediğimiz sosyal medya mecralarında sanki kalem kaldırılmış gibi bir hava içerisindeyiz. Sanki orada günah yok gibi bir anlayış var toplumda. Oysa insanın her yapıp ettiği hesaba çekilecek, hesabı verilecek, doğrular mükafatlandırılacak, yanlışlar cezaya dönüşebilecektir. Allah cümlemizi yanlış yapmaktan, özellikle bilerek yanlış yapmaktan muhafaza buyursun. Kıymetli kardeşlerim, maalesef toplumumuza bir görsel anlayış hakim oldu. Her şeyi videolardan, resimlerden, sadece yüzeysel görsellerden takip etmeyi, görmeyi, göstermeyi sever olduk. Görsel idrak çoğaldığı zaman aklın idraki azalıyor. Aklın idrakinin, anlayışının, süzgecinin yok olmasından sonra da gönül idrakimiz kapanıyor. Kıymetli kardeşlerim, Malumunuz Kabe-i Muazzama'yı İbrahim Aleyhisselam yaptı. Fakat gönlün mimarı Allah'tır. Onun için Kabe Azeroğlu İbrahim'in yaptığı bir binadır. Gönül ise Celil-i Ekber Allah Celle Celaluhu'nun nazargahıdır. Ve gönül yıkma, kalp kırma hususunda nasıl normal hayatta çok dikkatliysek, sosyal medya mecralarında da aynı hassasiyeti göstermek durumundayız. Eğer bir kalp kırdın ise bu kıldığın namaz değil, 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil diyor Yunus'umuz. Dolayısıyla sosyal medyada ilk sloganımız şu olsun bugünkü sohbetimizde: paylaşmadan önce dur, düşün. Ve mübarek Ramazan-ı Şerif'te tüm azalarımıza da oruç tutturmak gibi bir görevimiz olduğuna göre parmak uçları da oruç tutsun diyelim. Şu ayet-i kerimenin mealiyle bir başka farklı alana geçelim. Yüce Allah Celle Celaluhu Hucurat 6. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Size bir fasık bir haber getirirse, bilmeyerek bir topluluğa zarar verip yaptığınıza pişman olmamak için o haberin doğruluğunu araştırın. Dolayısıyla sosyal medyadaki gelen her haber doğruymuş gibi gönlünüzü okşayan, işinize gelen her haberi doğru muamelesi yapıp veyahut da menfaatime uygun bir paylaşım diyerek paylaşmamak gerekiyor. Dur, düşün. Sonra eğer hakikatsa, hakikate hizmet edecekse, Allah'ın dinine ve doğruluğa hizmet edecekse paylaş. Kıymetli kardeşlerim, sosyal medya hayatımıza girdiğinden beri mahremiyet kavramını da kaybeder olduk. Her şeyimizi, hayatımızın her anını sosyal medyada tanıdık, tanımadık, herkesle paylaşır hale geldik. Paylaşmadan duramıyoruz. Bir nevi bağımlılık yaptı bu. Herkes ailesiyle, dostlarıyla, iş arkadaşlarıyla çekilen özel fotoğraflarını sosyal medya aracılığıyla kelimenin tam anlamıyla tüm dünyayla paylaşır oldu. Oysa bizim mahremimiz vardı. Bizim kendimize has hassasiyetlerimiz vardı. Ve bunlar maalesef hepsi birer birer elimizden uçup gidiyor bu sosyal medyadaki paylaşım, paylaşma, gösterme, gösteriş hastalığı sebebiyle.
Kardeşler, yine ayeti kerimede Mevlamız şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. İlâ ahir ayet. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmayıp insanlara karşı gösteriş olsun diye malını infak eden, yani gösteriş olsun diye malını sarf eden, infak eden gibi minnet ve eziyet ederek sadakalarınızı geçersiz kılmayın. Dikkat ederseniz hayır işleri dahi gösteriş amaçlı yapıldığı zaman Allah onu kabul etmiyor. Yapılan iş güzel olabilir ama niyet halis olmak zorundadır. Dolayısıyla sosyal medyanın bize vermiş olduğu en büyük hastalıklardan bir tanesi gösteriş hastalığıdır. Her şeyi göstermek, her şeyi teşhir etmek, her halini. Çok özür diliyorum, yatak odasını insanlar sosyal medyada paylaşıyorlar. Çamaşırlarını paylaşıyorlar, yediklerini paylaşıyorlar, gezdiklerini paylaşıyorlar. Yani hayatın her alanında böyle bir alabildiğine vurdum duymazlık adet halini aldı maalesef. Onun için kıymetli kardeşlerim, bunun sosyal sıkıntılara da, toplumsal huzursuzluklara da sebep olduğu bir gerçek. Mesela bunlardan bir tanesi, efendim sen paylaştıkça tatmin oluyorsun veyahut da bir takım insanlar sosyal medyada efendim lüks restoranlarda yemiş olduğu yemekleri daha yemeğe kaşık uzatmadan önce sosyal medyaya servis ederek yapmış olduğu o paylaşımlar, oteller, lüks yaşantılar, bunlar paylaştıkça paylaşan kimse kendini tatmin ediyor ama onları bir de seyreden, bulamayan garip kuraba, fakir fukaranın olduğunu düşünmek lazım. Onlarsa iç çekiyor, iç geçiriyor ve tahrik oluyor. Ondan sonra fakir zengin arasında sıkıntılı bir anlayış söz konusu oluyor. Fakir zengine dua edeceği yerde beddua etmeye başlıyor. Neden bende yok diye düşünüyor. Ve ondan sonra o lüks hayat özentisiyle çalmalar, rüşvetler ve buna benzer kötü yollara insanlar tahrik olmuş oluyorlar. Aynı şekilde aileler huzursuz oluyor. Birbirlerinde sosyal medyada çevresindeki görmüş olduğu şeyleri, onların benzerlerini evde kendileri de istiyor ve olmadığı zaman, çünkü sonuçta bunlar bir imkan meselesidir, tahrik olma söz konusu ve huzursuzlukların meydana geldiği kaçınılmaz. Kıymetli kardeşlerim, yine ayet-i kerimede Mevlamız şöyle buyurur. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu iştenibu ketiran mine'z-zanni inne ba'dez-zanni ismun ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'da. İlâ ahir ayet. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Zira zanların bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli yönlerini, gizli hallerini, kusurlarını araştırmayın. Biriniz diğerinizi arkasından çekiştirmesin. Değerli kardeşlerim, sosyal medyanın böyle bir özelliği de vardır. Efendim, insanların gizli hallerine vakıf olmaya çalışmak. Son zamanlarda moda bir tabirle stalklamak deniliyor. Bir kişinin bir başka kişiyi sosyal medya hesaplarında araştırması, nereye gitmiş, ne yapmış, ne yemiş, ne içmiş, kimlerle oturmuş, kalkmış vesaire. Bunların hiçbirisi İslami bir anlayış, tavır, ahlak değildir ve hepsi İslam nazarında dinen yasaktır kıymetli kardeşlerim. Bir Müslüman böyle bir tecessüs içerisinde başkalarının özel hallerine vakıf olmak için gayretkeşlik içerisinde olamaz. Hem başkasının özeline saygı duyacaksın, hem kendi özelini saygın kılacaksın. Evet, kıymetli kardeşlerim, dolayısıyla şunu unutmamak gerekiyor. Biz internetten de sorgulanacağız. İnterneti nasıl kullandığından, sosyal medyada neler yaptığından, hangi paylaşımlarla, bir parmak dokunuşuyla yüzlerce, binlerce insan senin parmağın vesilesiyle duyulan haber veya o haberin içerisindeki kin ve düşmanlık sebebiyle sana onun bir dönüşümü olacağını unutmayacaksın. Dolayısıyla çarşıda, pazarda, aile içerisinde, komşular arasında hangi güzel ahlaki umdelere sahip olmamız gerekiyor ise klavye başında da aynı ahlaki düsturlara riayet etme mecburiyeti vardır Müslümanın kıymetli kardeşlerim. Evet, bakın ayet-i kerimede Mevlamız şöyle buyuruyor Nisa suresi 85'te mealen arz ediyorum. Kim güzel bir işte aracılık ederse ona o işin sevabından bir pay vardır. Kim de kötü bir işte aracılık ederse ona da o kötülükten bir pay vardır. Allah'ın her şeye gücü yeter. Öyleyse bu ayet-i kerimeden ve bunu destekleyen birçok ayetten ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden ve hadis külliyatlarından anladığımız şey şudur. Sosyal medyada duruşumuz şu olmalıdır. Her zaman hak için, hakkı yaymak için, hakkın hakimiyeti için bir gayret içerisinde orayı bir tebliğ mekanı olarak değerlendirmek lazım. O mevziyi de boş bırakmamak lazım. Bildiğimizi, doğru bildiğimizi doğru üslup ile, doğru usul ile orada paylaşmamız gerekebilir. Bu da bir sorumluluktur. Ama kesinlikle ve kesinlikle sahih olmayan bilgileri, ne idüğü belirsiz haberleri, özellikle küfür, argo, hakaret içeren haysiyet ve namus cellatlığına asla müsaade etmeyeceğiz. Kendimizde alet olmayacağız. Bunlar çok önemli. Evet, o halde kıymetli kardeşlerim, sohbetimin özeti mahiyetinde şunları sizlere paylaşayım ki son olarak neler yapmamamız gerekiyor sorusunun cevabı olarak sosyal medyada her gördüğünü paylaşan ve duyuranlardan olmayacağız. Zira Efendimizin ifadesiyle her duyduğunu söylemesi kişiye günah olarak yeter. Yine sosyal medya platformlarında iffet ve namusumuzu koruyacağız. Kendimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu koruyacağız. Burada parantez içerisinde bir şey belirtmek isterim kıymetli kardeşlerim. Önemli. Sosyal medyada aynı aileden, aynı evin içerisinde, odanın içerisinde bulunup da herkesin çok farklı dünyalarda olduğu bir gerçektir. Öyleyse nesillerimizi de sosyal medyanın olumsuzluklarından korumak için anne babalar olarak sizlere nacizane tavsiyem, çocuklarınız hangi sosyal medya mecralarındaysa siz de oralarda olun. Kimlerle oturuyor, kalkıyor, kimlerle chatleşiyor, bunların takibi içerisinde olmak açısından çok önemlidir. Evet, dolayısıyla sosyal medyada iffetimizi, namusumuzu, haysiyetimizi, onurumuzu koruyacağız. Sosyal medyada küfürlü ve hakaret içeren yazışmalardan ve konuşmalardan kaçınacağız. Çünkü bunların hepsi bize vebal olarak, günah olarak, ahirette azap olarak dönebilecek durumlardır. Yani haramdır. Dünya normal hayatta haram olan her şey sosyal medyada da haramdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifadesiyle mümin insanları kötüleyen, lanetleyen, kötü söz ve çirkin davranış sergileyen kimse değildir. Yine kimsenin namusuna ve onuruna dil uzatmayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam azabı en çok arttıran günahlardan birisi de Müslümanın ırzına, namus, onur ve haysiyetine haksız yere dil uzatmaktır buyuruyor. Yine sanal ortamda gerçek kimliğimizin bilinmemesinden faydalanıp kendimizde olmayan özellikler varmış gibi göstermeyeceğiz. Bu riyakarlıktır, bu nifak alametidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kibirli ve kendinde olmayan şeylerle övünen kimse cennete giremez. Yine İki yüzlü konuşarak insanları aldatmayacağız. Ve yazışma ve paylaşmalarımızda kaba ve kırıcı üsluptan uzak duracağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle muhakkak Allah sertlik ve kabalığa vermediği ecir ve mükafatları yumuşak huylulara ve güzel davranışlara verir. Ve Allah bir kulu sevdiği vakitte ona yumuşak huyluluk ihsan eder. Bizi ilgilendirmeyen konulardan ve boş işlerden de uzak duracağız. Sosyal medyanın en çok insanları bozduğu alanlardan birisi de insanları boş ve lüzumsuz şeylerle meşgul etmesidir sevgili kardeşlerim. Bunlardan da uzak duracağız. Mü'minun suresinin ilk ayetlerinde Mevlamız felaha eren, kurtuluşa eren müminlerin özelliklerinden bir tanesinde estağfirullah وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ buyuruyor. Hakiki müminler boş ve lüzumsuz işlerden yüz çevirirler diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki kişinin İslami güzelliklerinden biri de kendini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesidir. Evet kıymetli kardeşlerim, sosyal medya diye hayatımıza giren sanal alem, internet yoluyla girmiş olduğumuz çeşitli mecralar bizi, ailemizi ve toplumun %90'ını neredeyse kapsama alanına alıyor ve dolayısıyla biz bu alandan uzak yaşayamıyoruz. Yaşamamalıyız belki de ama onu uygun, usulüne uygun bir şekilde kullanmak, İslami hassasiyetlere, riayetlere kullanmak, Allah'ın dinine hizmette kullanmak gibi bir görevimiz var. Kesinlikle yalan, iftira, dedikoduya alet olmamak gibi de bir görevimiz var. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri cümlenizden razı olsun. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun. El Fatiha.